Burada Laf Çok'a hoş geldiniz. Sayın Necip Memili konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Selen Görgüzel konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın e, Temmuz... Niye oraya gittin Temmuz ya? <laughs> Aha tamam, ben yanlış koymuşum. Temmuz'cum hoş geldin.
Köşeye geçtim ben.
Gaye'cim sen de hoş geldin. <laughs> Sayın Gaye Turgut konuğumuz, hoş geldiniz. Temmuz Karikutal.
Karikutal.
Beceremeyeceğim. Ya bütün gün çalıştın Temmuz.
Herkes öyle ya. Yani sadece siz değilsiniz. Bütün programlarda bu takılma söz konusu oluyor.
Karikutal, Karikutal, Karikutal. Tamam.
Karikutal, evet.
Karikutal. Ne demek abi Karikutal?
Ee, Karikutal yani bir anlamı var aslında da ben bilmiyorum açıkçası. Ee, <laughs> Korkut Al'dan gelme.
Bomba.
Aslında e, Korkut almış bizim soyadımız.
Heh.
E, nüfus memurunun yanlışlığı sonucunda maalesef Karikutal olmuş.
Yine mi şey kaymış ya? Ya bu harf kayması falan nedir ya? <laughs> Ne olacak? Bir de benim abi ne güzel soyadım var diyorlar ya. Bende de bir harf kay...
Benimki artık harf kaymasını geçmiş, daha enteresan bir şey olmuş da.
O aman Allah'ım ya.
<laughs>
<laughs> Ama Temmuz bıyıklar olmuş ya.
Olmuş mu?
Nereye hazırlanıyoruz? Yani bir şey mi? Dönem disiplin mi?
Yok, bir hazırlık yok. Bu sadece hani rahatlığın vermiş olduğu bir şey. Salaşlık. <laughs> Saldım kendimi öyle.
Eyvallah yok yani. Fethi Meti bir şey varsa ya da şey gireceksen hani böyle Muhteşem Yüzyıl'a.
Yok, şimdilik öyle bir şey yok. Hani olursa yok, şu anda bir şey yok.
Harem marem. Hiçbir şey yok mu? Peki tamam.
Dedim sana.
Tamam.
Harem mevzusu bu.
Bunu karıştıralım biraz.
Dedim sana.
Necip, sana karakter oyuncusu diyebilir miyiz? Bir de bu ne ayıp bir şey. Sana karakter oyuncusu dersek ötekiler karaktersiz mi oluyor? <laughs> Ya hakikaten bunu çok uzun süredir düşünüyorum. Karakter oyuncusu ne demek?
Abi ben buna hani şu demek diye cevap veremem ama mesela buna cevap vermeden şöyle bir şey söyleyeyim. Benim duyduğum en ilginci şuydu. Siz dizi kişisi misiniz dediler bana.
No.
Bir kere bu
Bu ne demek? Dizi
Bana da değil,
ne üç tas
kişisi ne
yani ben, benim nazarımda arkadaşıma da beraber böyle.
hasta şap. Hayır sana değil, defakto soruyor.
E, tabii tabii aynen öyle.
Dolaylı soruyor yani.
E, o da hayır dizi kişisi değilim diye hani böyle yavaştan ağdalı bir şekilde söylemek gerekiyor.
Aa.
Çünkü başka bir anlam da çıkabiliyor ondan. Karakter oyuncusu hani diğerleri karaktersiz mi ya da o yaptığımız işin içindekiler karakter değil mi diğerleri sorusunu da getiriyor.
Diye düşünüyorsun değil mi? Böyle enteresan.
Yani bilmem öyleyim herhalde, bilmiyorum. Ama ben hani böyle o tarafta, yan tarafındaki, sağındaki, solundaki adamları oynamak çok daha keyifli olduğu için o da herhalde bir e, jargon oldu artık. Evet yani ben karakter oyuncusuyum.
Ya ben işte karakter oyuncusu. Peki sağda mı daha iyi şey veriyorsun? Hani profilden mi <laughs> veriyorsun, cepheden mi?
<laughs> Abi bendeki profil kimsede yok zaten.
Daha iyi görüntü. <laughs> Baba bir sakal yapmışsın maşallah ya. Okuttun mu?
Evet teşekkür ederim. Yani ben de çalacağım ama dağınıklıktan seviyorum abi.
<laughs> O ama, <laughs> ama o bırak rahat olsun demiş, sen bildiğin yani bırakmışsın.
Ben evet abi biraz böyle değişiklik iyidir. Üniversite zamanlarıma dönmek istedim çünkü uzun bir süredir hiç istediğim şekilde bırakamıyordum ya diziden ya filmden ya oyundan. Ee, o yüzden şimdi biraz böyle salmak.
Bu bildiğin işsizsin anlamına mı geliyor?
İşsizim abi ben, işsizim.
Oo harikaymış ya. Ya tamam budur abi.
İşsizim.
Bütün işsizler böyle salmış kendini.
<laughs> Bakalım evet ya biz bir gün var ya o ezdiğin adam var ya hey diye.
İşsizim ama bir gün iş, iş olacak bir gün. <laughs> Bir gün var ya. Biz neler oynamadık.
Ya hakikaten sen neler oynamadın?
<laughs> Abi ben bir PlayStation üçte oynamadım.
<laughs> Düşünsene Necip Memili.
Şimdi var ya, <laughs> şimdi var ya evde çocuklar ölüyordur. Hepsi oturmuş böyle birlikte izliyorlar.
<laughs>
Zevkle seni izleyeceğiz dediler. Lütfen bizi güldür dediler. O yüzden böyle şımarıyorum, özür diliyorum yani.
Ya mümkün olduğunca çok şımar. Yani sonuçta haftanın son cuması derim ben ve hakikaten yani bundan başka cuma da yok yani.
Sonra göz... <laughs> Aynen doğru.
Gayet keyifli, hoş geldin. Selen Görgüzel, e, yorumcu Selen Görgüzel'le tanışabilecek miyiz?
Eyvallah, hoş bulduk.
Yani sizin bir albümünüz olacak mı?
Aslında bu gece ilk defa sizin programınızı hayırlayacağım ben, öyle söyleyeyim. Bu benim için hayatımda çok önemli bir e, anı olacaksınız benim hayatımda.
Bana ne yapmayı düşünüyorsun?
E, albüm satarsa <laughs> düşünürüz.
<laughs> Hayır yani ben an itibariyle bir şey olacak diye düşündüm. Böyle bir heyecan yaptım. Bakın nerede bastı, buyurun.
<laughs> Ya esas ben oyuncuyum. Çok küçük yaştan beri e, oyunculuk mesleğini icra ediyorum. Ama ben her oyuncunun e, iyi şarkı söylemesi gerektiğine de inanıyorum. Ve e, müzikle de profesyonel anlamda ilgilendim. E, kendi bestelerim var ve bunu da bir hayata geçireyim istedim. Yani bir şarkıcı kimliğini oturtturmak için değil, oyunculuğumun bir de böyle bir özelliği var. Hem de kendim yapıyorum bunları diye beni bir de böyle tanısın insanlar istedim.
E müzikalde oynasaydın ne gerek var bu kadar çalışmaya?
Oynuyorum zaten şu anda. Aslında müzikal, e, tam anlamıyla müzikal diyemeyiz ama müzikli bir komedi oynuyoruz biz Şıp Sevdi, Enis Fosforoğlu tiyatrosu.
Bilmem mi ya? Enis abimiz.
Evet, e, evet sevgili Enis Hocam.
Buradaydı iki hafta önce, tam oturduğun yerde oturuyordu.
Ay ne güzel.
Böyle beyaz filan.
<laughs> Enis Hocam yerinizde asla gözüm yok.
Aha.
Direkt beni buraya oturtturdular.
E güzelmiş ya.
Evet.
E daha yani öyle e, müziğe de gireceğim diyorsun. Albüm çıkacak mı yani?
Albüm demeyelim, single çıkacak, evet.
Albüm demeyelim single.
Hatta önümüzdeki ay.
Zaten artık albüm demiyoruz hakikaten, single diyoruz değil mi ya? Yani çünkü.
Yani yazık, emeğe yazık. Maalesef bu internet ortamındaki emeğin bu kadar heba olduğu bir ortamda emeklere yazık oluyor elbette ki. Çünkü her beste, her şarkı ciddi hem maddi manevi emek.
Hı.
Dolayısıyla e, yapılan şeyin de karşılığı olması adına single çalışmalarının daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi bu single'ı da ben tamamen işte Selen e, oyuncu, e, Selen şarkı da söylüyor. E, bunu bir paylaşayım istedim. Benim bir de şarkı söylediğimi insanlar bilsin istedim.
Peki yani böyle başka meraklar var mı? Yani böyle hobiler üzerinden yürüyeceğiz mi?
Hobiler üzerinden yürüyeceğiz ama yani benim mesleğimde e, atıyorum yani kayak kaymak, işte at binmek gibi hobilerimi paylaşabilmeyi göstermek için herhalde çok fazla magazin programında olmam gerekiyor. Bakın ben kayak da kayıyorum, at da biniyorum demek için.
Hı hı.
Ama bu özelliklerimi şayet bir proje olursa zaten kullanabilip bilemeyeceğimi yapım şirketi bilecektir. Buna ihtiyaç duymayacağım ama şarkı söylemek çok önemli bir sanat bence. Diğerleri spora giriyor. Dolayısıyla bu sanat dalında da böyle bir yeteneğim olduğunu bilsinler istiyorum.
Selen magazinde at görmedim ben hiç son zamanlarda.
At anlayışınıza bağlı bu.
<laughs> Harikaymış. Oy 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 oy. Oy bitmez ya bu gece. Gaye Turgut hoş geldiniz. Ee, sizi gülümseyerek görmek tabii çok enteresan bir şey. Yani e, insan derinden etkileniyor. Çünkü <laughs> yani çünkü şöyle bir sahne yok sizin dizide.
Bayağıdır evet yok.
Niye böyle ağlatıyorlar sizi?
Ah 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 deyip gene ağlıyorum.
Dizinizin ismini lütfeder misiniz acaba?
Beni affet.
Niçin?
<laughs> Çünkü herkes birbirinden e, çeşitli sürelerde af diliyor yani.
Ya bu enteresan bir şey ama değil mi ya? Böyle günlük dizilerin enteresan isimleri var. Mesela e, Beni Unutma, Beni Affet, Deniz Yıldızı, başka bir şeyler de vardı. Yani bir sürü elim cebimde var mıydı?
Elim cebimde falan ne bileyim.
Onu bilmiyorum.
Yani vardır herhalde.
Vardır herhalde, bilmiyorum ama.
Bir süre sonra da olur mu?
Tamam, siz affedecek misiniz yani? Kendinizi affedebiliyor musunuz? Ya bu kadar güzel gülen bir kızın orada o kadar ağlaması falan.
Yani bayağı bir zaman gerekecek çünkü uzun bir süre ben daha ağlayacağım. Başlarda güldüm tabii.
Ya bildiğin ağlak, ağlak olarak girdiniz yani.
Yok, başlarda mutluydum. Eskiden öyle değildim. Başlarda gayet gülüyordum.
Ne oldu ya?
Zaten gülmeye alıştırdık. Sonra başıma neler neler geldi. Uzun bir süre daha ağlayacağım.
Peki bunların e, hepsinin mesela altı ayda başınıza gelmesi, çünkü günlük bir dizi ya, biraz enteresan olmuyor mu?
Tabii çok hızlı gelişiyor her şey. Her bölümde başıma bir şeyler gelebiliyor. <laughs>
Bir bölümde başınıza gelen en kötü şey neydi?
Vallahi kapkaça uğradım. Ondan sonra parayı çaldırdım işte. Onun dışında baygınlık geçiriyorum zaten ara ara. Her şey geliyor yani. Bir insanın başına gelebilecek her şey geldi ve gelmeye devam ediyor. Aslında gülüyoruz ama hayatın içinden onu anladım ben.
Peki bir kıraathaneye girip İstanbul nerede diye sordunuz mu?
Hepsi. <laughs>
<laughs> Göster.
Hatta o espri sürekli dönüyordu. Son zamanlarımda, son bölümlerde hani o do- yola doğru ilerliyorum aslında olabilir.
Allah kurtarsın mı diyeyim, ne bileyim ya, tam olarak ne deneceğini hakikaten bilmiyorum çünkü oyunculuk bu ve her şeyi yapmak durumundasınız. Ne yapalım şimdilik ağlayın, devam edelim yani öyle.